Ünlü sanatçı Gülşen hala ev hapsinde. yedi yüz iki kurum ve kişi kendisinden şikayetçi oldu. sekiz günde iddianame hazırlandı. Gülşen'in bir yıldan üç yıla kadar hapsi isteniyor.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Oradan geliyor.
Bu sözlerinden yedi yüz iki kişi şikayetçi oldu. Savcı kırk sekiz sayfa iddianame hazırladı. Şarkıcı Gülşen için bir yıldan üç yıla kadar hapis istedi.
Evet, şu anda Gülşen cezaevinden tahliye edildi ve aracına biniyor.
Gülşen hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan soruşturma başlatıldı. Tutuklandı. beş gün cezaevinde kaldı.
Ben bir tek seni, tek seni, tek seni.
Avukatı tutukluluğa itiraz etti. Ev hapsi şartıyla tahliye edildi. Jet hızıyla da iddianame hazırlandı.
O iddianame İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Basın Bürosu'nca sekiz günde hazırlandı. Tam yedi yüz iki kurum ve kişi müşteki, yani şikayetçi olarak yer aldı. O müştekiler arasında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da bulunuyor.
bir ila üç yıl hapis istenen iddianamede sözleri kışkırtıcı, ayrıştırıcı, tahrik içerikli ifadeleri kullanıldı.
O iddianamenin sonunda halkın birbirine karşı düşmanlık uyandırmaya, kin beslemesine ve toplumu oluşturan bireyler arasında kitlesel düşmanlık uyandırmaya elverişli olduğu sözlerine yer verildi.
Gülşen Çolakoğlu önümüzdeki günlerde yeniden hakim karşısına çıkacak.